Yolda motoru arızalanmış sandığım kıza yardım ettim. Ama ben motorumdan oldum.
Motorunuz mu arızalandı?
Ya benzinim bitti de.
Ben size yardımcı olurum. Benzin getirin diyeceğim de vermezler şişeyle.
Aynen. İleride varmış, sordum da.
Nereye kadar iteceksiniz?
Bir iki kilometre falan varmış sanırım.
Yardımcı olayım mı? İteyim mi sizin yerinize?
E sizin motor ne olacak?
Kullanmayı biliyorsanız siz getirin.
Biliyorum.
Tam ben size yardımcı olayım. Motoru iterim yukarıya kadar. Nerede petrol var?
Şu ileride döndüğüm, hemen şuradan sağa döneceğiz orada.
Tamam, ben iterim.
Doğru mu?
Hey! Nereye gidiyorsun? Lan motoru niye götürdün? Beraber gideceğiz. Ben bilmiyorum ki nereye gideceğiniz petrolün.
Lan oğlum sen mi çaldın lan motoru? Lan düz dur lan.
Yok yok, ne çalması ya, ne çal...
Düz tut lan.
Ne yaptın lan?
Hayır, bu kızın motoru, kızın motoru.
Sen ne kızı? Hangi kız lan?
Ya yolda yakıtı bitmişti.
Oğlum bizim motor lan işte.
Nasıl sizin motor ya?
Sen mi çaldın oğlum motoru?
Yok, ben motor çalmadım. Nasıl sizin oluyor bir dakika.
Nerede lan bunun anahtarı? Ver lan ruhsatını.
Bir tane kız yolda kalmış, benzini bitmiş, ona yardım ediyordum.
Tamam.
Ver.
Lan oğlum ya söyle.
Oğlum göster anahtarını o zaman.
Göster lan anahtarını lan.
Çakal lan.
Abi bende değil, kız motorumu da aldı gitti.
Kimin motoruna iş koyuyorsun lan sen?
Lan kız ne motoru oğlum?
Gerçekten ben yardımcı olmak istedim
Ruhsatını
Sen mi çaldın bunu?
buna.
göster.
Tamam anahtarını göster. Nerede motoru?
Yok ki bende anahtarı. Sizde var mı anahtarı?
Al.
Saatlerdir ben motoru arıyorum.
Gel.
Nereden bileyim bu olduğunu?
Gel
Yok var ya.
Abi Allah Allah.
şimdi gel. Gel. Bak. Motor bizim oğlum.
Sizin de kız itiyordu, benzinim bitti dedi.
Ha. Ne oldu? Oğlum sen mi çaldın lan, doğru söyle.
Yok ben çalmadım, alakam yok, tanımıyorum.
Bekle çıkar.
Benim motoru da aldı gitti.
Tamam sen bekle burada.
Benim motoru da aldı gitti. Çantamı bırak. Çantamı bırak. Bak çantamı bırak. Çantamı bırak. Bak tanımıyorum dedim size.
Lan ver oğlum, bak beni sinir etme bak.
Tanımıyorum. Yardım etmek istedim yolda.
Ver.
Allah.
Bir hırsızlık ihbarı vardı abi.
Bir iyilik yaptım var ya.